Aylar geçti ve Miraç kendine bakmadığı için böyleydi. Ama Kerem kendine baktı ve hala aynıydı. Miraç Kerem ile kavgaya gidiyor. Çünkü onu bırakmıştı. Şşt, gel lan! Oğlum sen yine niye geliyorsun lan? Sen yine niye geliyorsun? Oğlum. Adam ol lan, adam ol oğlum, sen adam ol. Oğlum bak lan. Ya. Vurma. Bu arada arkadaşlar Kerem'in, ay Kerem diyorum. Miraç'ın karakter kendine bakmadığı için böyle oldu. Puh, puh. Lan git. Git. Ya sen görürsün. Sen görürsün. Çınar'ın ölümünden hep sen suçlusun. Nasıl ben suçluyum lan, nasıl? Lan git. Sen git. La ayrılın lan, ayrılın. Ya bunu gelen Morty okustu. Ya ayrılın. Anam bırak da şunu bir döveyim ya. Ya dön. Ya sen kimi dövüyorsun ya? Asıl sen de kimi dövüyorsun? Ya gidin gidin. Ayrılın. Ya bu ayrılın. Çınar'ın ölümünden ikiniz de suçlu değilsiniz. Hep her şeyi butlar yaptı. Onlar da intikam alırız. Ve Fire'lardan. Çünkü Fire'lar ve butlar işbirliği. Morty yani Anıl sen geri mi döndün? Tabii geri döndüm. Çünkü artık sizin bu kavganıza kulak asamazsın. Ya şimdi barışır, intikam alırsınız ya da Çınar'ın ölüsünü yerde bırakırsınız. O zaman bekliyorum. Kerem, özür dilerim.
Bazen bana gelir gidersin terkemeler, seni rüyalarımda feneler.
Ben o zaman olmuyor bu Tamam. O zaman intikamını görürüz.
Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar.
Gidelim.
Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha biteceğim.
Şimdi tamam da silahımız yok.
Kırılır kendime, düşüyorum gölgemde.
Silahım falan sende.
Henüz bilmesem de belki bir gün bileceğim.
Gelin. Böyle. Sensin dostum. Lan yürü lan yürü. <laughs> Lan. Bu oğlum bak bunlar patlıyor oğlum. Bak farkındayım. Gelin şuraya. Kerem çekil birazcık arkaya ya. Size patlayacak. Sen de. Bir şey olmaz. Tamam ve tamam çekildik çekildik. Bu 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 Bu. Ama yatın. Yattık. Peki onu nasıl yaptın? Onlara baltayı attım. Kimse görmedi. Ama onların işte öyle ayarları bozuldu. Tamam. O zaman intikam. Soğuk yenen yemektir. Ama ben yemeğimi sıcak severim diyerek gidiyoruz. Tamam. <laughs> Hoş geldiniz. Lan Ward! Ward kim? O bize ihanet etti. Ha, biliyorum. Demek şu Ward senmiş. Evet lan benim. Dikkat et. O elektrik. Hop, hop, hop. Kendi robotlarına ne vurursun işte böyle. Lan bu... Sen kimsin ya? Sen kimsin? Oğlum bak. Puh, puh, puh. Aa, ben Mortius. <laughs> Anladık sizsiniz oğlum. Lan sende de sürekli şey bunlar çıkıyor. Oğlum bak. Ben her şeyin ne zaman olacağını bilirim. O yüzden hop hop. Ama Allah artık aman aman. Lan beni ne ittiriyorsun? Pardon. Sıkın ya şunlara. Sana bir şey olacak. Miraç. Miraç sana bir şey olacak. Miraç. Tamam yok oldular. Tamam. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ama bu silahları bırakalım. Onlarla erkek gibi dövüşeceğiz. Tabii onlar erkekse. Kimler gelmiş? Ezik ekibi yanlarındaki kim? Mortux'un doğru konuş lan Anıl'la. <laughs> Yoksa ne olur? <laughs> Yoksa ne olur? Beni mi döveceksin? Oğlum bak. İnsan gibi davranacağız. Beni adamlık. Beni sinirlendirme. <laughs> Hadi sinirlen lan. Hadi sinirlen.
Haterlar bilmez, şimdi bilecek. Kuşun eti yenmez.
Demiş.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Lan oğlum gelin la.
Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Bensiz olmaz.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan.
Bu kadar. Çağrı'nın intikamını böyle aldık. Oğlum sen harbi kralsın lan kral. Eski dostum. Sen de ayrı bir kralsın. Oo, şimdi görürsün. Ya Allah belanı almasın. Çok zor ama.
Miraç! Miraç! İyi misin Miraç? İyiyim, iyiyim. Allah'tan bir şey olmadı. Allah'tan ya. Pirate'ları hastaneye kaldırmışlar. Çok iyi. Arkanızda kimseyi falan bırakmadınız değil mi? Bırakmadık efendim. Size bu yolculukta yardım edeceğiz. Lan sen bizim askerleri nereden tanıyorsun? Aslında planımda onlar da vardı. Ben kendi askerlerim aslında bunlar. Ama sizin lerinizi giydirim. Artık kocaman bir aileyiz. Lan dikkat edin! Ne dikkati? Hemen silahları alın. Ya ama bu ne? Hemen silahları alın. Tamam efendim. He, acilen acil. Tamam efendim, babam efendim yok. Ya hemen alırsınız. Ya da geleceğiz. Efendim öyle demeyin ne olur. Demem lazım çünkü. Çünkü ne? Alın şunları. Ve saldırın kime? Oo! Arkaya gidiyor. Ama arkada falan kimse yok. Abi sen nereye gidiyorsun? Önlerine yapar. Hop! Hayır! Lan askerlerimizi savaşı biz gitmeliyiz. Biz zarar görmemeliyiz. Tamamdır. Uuu. Tabii kaskımız var. Bizim de var. Sizinki komple kapalı lan. Aa! Lan üçe tek mi lan? Daha üçe teki bırak. Siz üç kişi geldiniz. Lan 5'e 3 attınız orada da. Bırak. Ama her şeyin bittiği sandı. Aa! Hayır. Aa! Aa! Onlar da öldü. Bizden sadece üç ama onlardan.
Kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu. Dirimiz sorun, ölümüz kuşku. Onlar için hala yaşlı bir kurduz. Dost iki deli kurşun gibiyiz hala.